Dikkat dikkat! Bütün görevli personelin dikkatine. Hapishanede isyan çıktı. Herkes görev yerine gitsin. Tekrar ediyorum. Hapishanede isyan çıktı ve herkes görev yerine gitsin.
<laughs> Ne haber moruk? Seni kurtaracağımı söylemiştim.
Aferin aferin, iyi halt yedin. Hadi gidelim, çok sıkıldım zaten. Bu kadar zaman neredeydin sen hayırsız evlat?
Ya babacığım biraz işlerim vardı işte. Kardan adamlar falan ortalığı birbirine karıştırsın diye çok uğraştım. Hadi gidelim.
Ne kardan adam be? Manyak mısın sen? Ne yaptın bu arabada neyin nesi? Geyikleri de bağlamışsın.
Babacığım gel yolda anlatırım yahu. Şimdi kaçmamız lazım. Hapishanenin içine bir sürü kardan adam koydum. Asker bunlar.
Oğlum sen manyak mısın? Ne askeri, ne kardan adamı?
Yahu bu kardan adamlar sihirli gibi bir şey yani. Saldırıyorlar. Sen boş ver, ne yapacaksın? Kurtuldun işte. <laughs>
Oğlum sen var ya, manyak mısın, psikopat mısın bilmiyorum ki. Ne yapacağız şimdi? Nereden gidiyorsun?
Sen hiçbir şeye karışma babacığım. Ben seni götüreceğim. Şuradan sola dönelim. Ondan sonracığıma duvardan atlayacağız.
Oğlum bu geyikleri niye bağladın peki? Ne alaka?
Ne bileyim canım, öyle hobi olsun diye. <laughs> Kuzey Kutbu'ndan bu kardan adamları toplarken geyikleri de bağlayıverdim. Ne olacak canım? Baksana ne kadar egzantrik. <laughs>
<laughs> Manyak oğlum benim. <laughs> Hadi gidelim hadi.
Gel bakalım babalık. Şimdi şuradan çıkayım, şu kardan adamların kafasına basayım. Artık bunlarla işimiz bitti. Hadi gel baba.
Tamam tamam. Ateş açıyorlar bak, hemen kaçmamız lazım.
Tamam babalık gel. Hoppa. <laughs> Şimdi şuradan bir araba çalalım babacığım.
Hadi çal çal. Daha çok işimiz var. O örümcek adama da gününü göstereceğim. Şimşeğe de göstereceğim.
Sen hiç merak etme babacığım. Onlarla ilgili çok güzel planlarım olacak. Bizi görünce şok olacaklar. Ama önce biraz para lazım. Araba çalmamız lazım.
Ne arabası oğlum?
Hani senin daha önce bahsettiğin bir araba vardı ya. Uçan araba mıydı?
Ha, roket araba. Oo, çok güzel. Milyon dolarlık bir arabaydı o. Onu kaçırırsak hayatımız kurtulur.
Hayatımızın kurtulması önemli değil babacığım. Örümcekten öcümüzü almamız lazım.
<laughs> Nasıl yani? Joker babasını bu kardan adamlar sayesinde mi kaçırmış hapishaneden?
Hayır hayır örümcek, anlamadın. Bu kardan adamlar savaşan kardan adamlar ama şu anda uslular. Sadece birilerinin yönlendirmesiyle savaşırlar. Yani Joker bu kardan adamlar sayesinde babasını hapishaneden kurtarmış.
Homer desene, durum çok kötü. Ne yapacağız bilmiyorum. Çocuklara sen göz kulak ol, olur mu? Biz de Şimşek'le Joker ve babasının peşine düşelim.
Tamam ahbap, hiç merak etme.
Kolay gelsin Örümcek abi. Umarım Joker'i ve babasını yakalarsın.
Sağ olun çocuklar. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi bakalım Şimşek, görev başına.
Tamam dostum, hemen gidelim ve o Joker'le babasını haklayalım. Umarım onları yakalarız. Yoksa başımız fena halde derde girecek.
Evet dostum, başımız fena halde derde girecek. Bilmiyorum, umarım yakalarız onları.
Eğer istersen yenilmezlere haber verelim dostum. Bütün arkadaşlarımız gelsin ve Joker'i yakalayalım.
Ya Şimşek, o kadar abartılacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Joker sonuçta şapşalın teki. İstediğimiz zaman yakalıyoruz onu.
Orası öyle de her defasında hapishaneden kaçıyor Örümcek. Ne yapacağız peki?
Bir çaresini buluruz dostum. Hadi bakalım, bas gaza.
Babalık planı nedir?
İşte plan aşağıda duruyor oğlum, görmüyor musun? Roket araba tam karşımızda. Sadece gidip onu almak var. <laughs>
Ya babacım dikkat et, aşağıya düşme. Sonuçta sen moruksun. <laughs>
Ah şoma ağızlı oğlum benim. 2 dakika sussan olmaz değil mi? Geveze. Düştüm işte. Gel hadi, işimiz var.
Tamam yahu, ne kızıyorsun? <laughs> Sana baston falan alalım istersen, çok yaşlandın. <laughs>
Ben henüz ölmedim ölmedim. Sen kendine bak şapşal. 2 tane süper kahramanı yok edemedin. Gel şimdi şu gazla kadını bayıltacağım. Ondan sonra araba bizim. Şimdi bakalım ne olacak.
Yahu babacım, kadın bayılmadı, aksine kaçtı.
Neyse neyse, böyle daha iyi. En azından bizi görmedi. Hadi bakalım şu arabayı alalım ufaktan. Gel gel, hızlı yürü.
Bunlar yeni mi çıktı yahu? İlk defa görüyorum. Ne kadar da şekilli bir arabaymış. İyi para eder ha. <laughs>
Ne bekliyordun ki? Tabii ki para edecek. Hadi kaçıyoruz şimdi. <laughs>
Babacım herifleri arıyorum o zaman. Teslimat için gelsinler. Sonra da paramızı alıp kaçarız.
Ah, bana böyle zekice şeylerle gel. Aferin, ara bakalım.
Babacım Kel Hayri der ki havaalanında buluşalım. Arabayı orada alacaklarmış.
Güzel, güzel. O zaman istikamet havaalanı. Basalım gaza. Bütün birimlerin dikkatine, siyah ve mavi renklere sahip roket araba çalınmıştır. Şüpheliler iki tane palyaço.
Örümcek, onları bulduk dostum. Polis telsizinden geçen anons buydu işte. Gidiyorlar, önümüzdeler.
Tamam Şimşek, hemen takibe al onları. Yakalayalım ve işlerini bitirelim. İşte Joker ve babası. Çok kolay olacak sizi yakalamak.
Oo, aman Allah'ım, olamaz, ne oluyor ya? Örümcek, hemen olaya müdahale et dostum. Polise ateş açıyorlar.
Dostum bir saniye, hemen işlerini bitireceğim. Hey sen, bırak o silahı çabuk. Aa, polis vurdu onu.
Örümcek, dikkat et dostum.
Tamam dostum, bir şey yok. Memur bey, iyi misiniz?
Ah, yaralandım. Çok kötü yaralandım.
Sakin olun, sakin olun. Hemen ambulansı arayacağız. Şimşek dostum, hemen ambulansı arar mısın?
Hemen arıyorum dostum. Bir saniye. Yalnız Joker'le babası kaçtı be örümcek.
Of ya. Tüh, kargaşaya bak, hay aksi. <laughs> Ne haber Kel Hayri?
Bırak şu sulu şakalarını Joker. Yine başladın ha.
Yahu altı üstü arkadaşımıza şaka yapıyoruz.
Ben senin arkadaşın değilim. Patronunum.
Sen benim patronum falan olamazsın. Tamam mı?
Joker oğlum, uzatma lafı. Para nerede Hayri?
Joker baba, para ileride, helikopterin içinde. Şuradan bir araba alın, basın gidin hadi. Helikopteri sonra istediğiniz yere bırakın. Adamlarım gelip alacak.
<laughs> Aferin Keltoş, kafan çalışıyor. <laughs>
Sen ne kadar zevzek bir adamsın yahu. Alışveriş yapıyoruz şurada.
Neyse babacım, para eksik çıkarsa Kel Hayri'ye gösteririm bak.
Ya Hayri güvenilir adamdır, hiçbir şey olmaz. İşte bak ileride helikopter.
Tamam yahu dur, şu arabayı azıcık böyle bir kaydırayım falan. Hayri'nin arabasına zarar vereyim. <laughs> Helikopteri de yakacağım sonra.
Of Joker of. Senden adam olmaz, senden adam olmaz. Hadi kullan şu helikopteri.
Tamam ya, ne kızıyorsun, sana da hiç anlamıyorum.
<laughs> Gidelim. Oo, paracıklar da tam takır ha. Güzel. Say bakalım peder. <laughs>
Tamam tamam sayacağım ben. Uç sen uç.
Nereye gidiyoruz babalık?
Gizli evimize gideceğiz, gizli evimize. Sen dümdüz git, ben sana yolu tarif edeceğim. Ah şapşal ah.
<laughs>